Melike yerde oturmuş oyuncak kutusunu karıştırırken Meryem elinde ejderha oyuncağıyla etrafta koşturuyordu. Güneş ışığı koridoru aydınlatıyordu. Hava sakindi. İki kız büyük annelerinin eski sandığının önüne çömeldi. Sandığı açtıklarında altın iplerle bağlı ışıldayan bir harita onları bekliyordu. Haritayı yere serdiklerinde üzerindeki semboller canlandı. Parlayan ışıklar şekilleri değiştirdi. Melike ve Meryem hayranlıkla izliyordu. Haritanın altından küçük bir pusula fırladı. "Koordinatlar kilitlendi. Zaman yolculuğu başlatıldı," dedi ince bir ses. Altın ışık yayılmaya başladı. Bir anda altın parçacıklar etraflarını sardı. Melike ve Meryem havalanarak zamanın girdabına sürüklendi. Evleri arkalarında kayboldu. Kızlar devasa ağaçların ışık saçtığı büyülü bir ormana iniş yaptı. Hava parlıyordu. Etrafta yıldız gibi kuşlar uçuşuyordu. Meryem neşeyle güldü. Karşılarına asma yapraklardan ve kristallerden oluşmuş bir köprü çıktı. Melike önde dikkatlice yürürken Meryem denge kurarak peşinden geldi. Açık bir orman alanında havada süzülen bir balonun içinde ilk parça duruyordu. Melike uzandı. Meryem heyecanla zıpladı. Yola devam ederlerken ağaçların arasında karanlık bir silüet belirdi. Melike bir an durup baktı ama gölge hemen kayboldu. Bir anda kendilerini altın renkli, dalga gibi hareket eden bir çölün içinde buldular. Meryem bir kum tepesinden kayarak indi. Gülüyordu. Melike ve Meryem dev bir kum yılanının sırtında çölde hızla ilerliyordu. Meryem kollarını havaya kaldırmış kahkahalar atıyordu. İkinci parça rüzgarla savrulan bir fırtınanın içinde yuvarlanıyordu. Melike önde koşuyor, Meryem onun tişörtünden tutuyordu. Bir tepenin üstünde gölgeli figür tamamen görünür oldu. Meryem tedirgin, Melike kararlıydı. Gölge sessizce onları izliyordu. Kristalden yapılmış bir şehirdeydiler. Etraflarındaki kitaplar havada uçuşuyor, kendi kendine konuşuyordu. Meryem şaşkınlıkla birini kovaladı. Spiral bir kuleye tırmandılar. En tepedeki cam kürenin içinde üçüncü parça parlıyordu. Melike ona uzandı. Gökyüzü ışıkla doldu. Ay ışığı altında kristal sokaklarda koşuyorlardı. Gölge figür arkalarından sessizce yaklaşıyordu. Melike pusulayı sımsıkı tutuyordu. Parlayan bir mağaraya sığındılar. Melike bir koruma balonu hayal etti ve etraflarını ışıkla çevreledi. Meryem minik bir kuş düşündü. Anında belirdi. Gökyüzünde bir ışık merdiveni belirdi. Her adım parlıyor, bulutların üzerine doğru çıkıyorlardı. Meryem hayranlıkla yukarı bakıyordu. Bulutların tepesinde sessiz bir şehir vardı. Ortadaki platformda son parça parlıyordu. Rüzgar ruhu onlara saygıyla eğildi. Gölge figür bir kez daha belirdi. Melike cesurca konuştu. "Sen kötülük değil, kayıpsın." Gölge altın ışıkla çözülüp gerçek gardiyana dönüştü. Kızlar son parçayı haritanın merkezine yerleştirdi. Parlak bir ışık yayıldı. Gardiyan gülümsedi. Zaman çizgisi yeniden kuruldu. Pusula yeniden parladı. Yıldızlarla dolu bir tünel onları içine çekti. El ele tutuşarak parlayan galaksinin içinden geçtiler. Eve geri dönmüşlerdi. Harita sessizdi. Melike onu dikkatle sardı. Meryem gözlerini kapatırken fısıldadı. "Bir dahaki sefere kadar."